Herkese merhabalar arkadaşlar. 14 Mart Şanlıurfa yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Diğer videolarımız olan İstanbul ertelenen program biliyorsunuz ki cumartesi koşulacaktı ve Bursa kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz diyoruz. İlk yarışta başlayacağız şimdi Şanlıurfa'da 6'yı çeyrek geçe koşulacak. 9 yarışlı bir program var. 10.30'da bitiyor program. 6'yı çeyrek geçe ilk yarış Maiden 3 yaşlı İngiliz safkanları 1900 mesafe kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar 1 numara Freedom Warrior Ferit Yardımcı ile yüksek kiloda. 11 gün evvel bir 9'unculuk vardı bu safkanda. Daha evvel 5-3, 4, 5, 4 yani Maiden'ın müdavimi oldu diyebiliriz bu safkana. Yani mecbur bu ismi yazacağız. Çünkü bu safkan çok ters köşe yapabilir bizi. Yani son yarış 9. 62 kilo. Ha bu at gelmez. Bir bakarsınız gelir. O yüzden ben burada riske atmayın yazın derim. 2 numara Dizzy Boy. Son yarış 3. bir önceki yarış 2. gelen safkan. Bu ismi de yazalım. Birazcık daha genişletecekler sırasıyla arkadaşlar. 8 numara Fuhao Asia. 2 yarıştır 4. geliyor. Bir de Melengiç. Son yarış 2. kaldı. Bu safkanları da yazın derim ben buraya açıkçası. Ya 1-2 öncelik peşine 8 ve 10 numara diyoruz. Genişletilmiş kuponlarda değerlendirilebilir. Gelelim ikinci koşuya. Burada 7'ye çeyrek kala koşulacak 6.45'te 10 safkan var. Şart 3 4 yukarı Arap atları 1900 kum. Arkadaşlar bu koşuda 1 numara Atom Saçan özellikle burada ön plana çıkan bir safkan ve 3 numara Cibekoğlu. Yine bir diğer isim. 2 yarıştır ikinci geliyor o da. 1-3'ün yanına alternatif olarak genişletmek isteyenler varsa buraya 4 numara Eslina, 2 numara Baba Mercan önceliklidir. Daha fazla yazmak istiyorsanız beğendiğiniz ismi yazın derim. Hani bu kalan atların içerisinde beğendiğiniz bir safkan varsa. Mesela 5 numara Hacivat'ı önermiyorum. 4 gün evvel koştu, yarış kazandı. 4 gün evvel yarış kazanan bir safkan burada gelip yarış kazanması tekrardan çok zor. Yani onu belirteyim. O yüzden yazmanızı çok önermem. Ama 1, 2, 3, 4 buranın geniş kuponudur. Öncelik 1, 3'tedir diyorum. Tekrardan belirtmiş olayım bunu. İlave yapmak istediğiniz başka bir safkan varsa şayet burada istediğiniz herhangi bir ismi yazabilirsiniz. Üçüncü koşu 7 çeyrek geçe koşulacak. 14 handikap dişi. 4 yukarı İngilizler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi H3 ile birlikte sınır 45 handikapa çekilmiş. Burada en yüksek 62 kiloda start alacak olan Pina Colada var. 1400 kum pist yarışı 4 yukarı İngilizler arkadaşlar.
Ben burada şöyle söyleyeyim size. Genç Duray'ın kızı 3 numaraya dikkat. 22 gün evvel de bir yarış kazanmış bir isim olarak burada gelecek şimdi. İyi bir aralığı da var. 3 numaranın yanına arkadaşlar 1 ve 2'yi değerlendirmeye alabilirsiniz burada. 1 ve 2'nin de geliri vardır. Tabi özellikle 1 numara birazcık yüksek kilodan muzdarip olacaktır ama rakipleriyle de çok bir fark yok arasında, kilo farkı. Diğer safkanları ben açıkçası gelme ihtimalini pek görmüyorum. Yani ne yalan söyleyeyim, burada diğer safkanlar 1-2-3'ün dışındaki kalanlar birazcık daha geri planda kalmış isimler. Bunlarda da illa beğendiğiniz, ya bu at kesin gelir dediğiniz, çok güvendiğiniz bir safkan varsa yazabilirsiniz. Mesela burada en iyi dereceyi elinde bulunduran 1.28-26 ile birlikte buradaki safkan Tombik Deniz mesela, örneğin bu ismi beğeniyorsanız son yarış 9. gelmiş ama yok bu at gelir burada bu mesafede iyi gidiyor diyorsanız tabii ki bunu değerlendirmeye alabilirsiniz, yazabilirsiniz. 3 numaraya öncelik veriyoruz. Peşine 1-2 diyorum ben genişletilmiş kuponlarda. Ya 3 numarayı burada alternatif tek olarak alabilirsiniz bir nevi, öyle de diyebiliriz. Yine de 1 ve 2 öncelikli olmak üzere değerlendirmeye alınabilir 3'ün arkasına diyoruz ve geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada 7'li plasede 3 numara kesinlikle yeter. Onu da belirtmiş olayım. Dördüncü koşu 16 handikap 5 yukarı Araplar 2100 mesafe kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 11 safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Bu koşuda ekürler var. Reber mesela burada 15 gün evvel 4. olmuş bir safkan olarak start alacak. Yüksek bir kilosu var Reber'in. Ekürüsünün öyle değil ama ekürüsü de son yarış kötü koştu. Bir de bu mesafede pek iyi gitmiyor. O yüzden ben burada ekürleri öncelik olarak görmemeniz gerektiğini düşünüyorum. İlave yapmak isteyenler için ekürler iyi bir seçenektir ama önceliğimizi ekürlere vermeyeceğiz. Bunu önceden belirtmek istedim. Şimdi gelelim yazacağımız atlarla ilgili olan kısmı arkadaşlar. 5 numara İsyanım burada kesinlikle yazılması gereken safkan. Israrla yani yazılması gerekiyor diyebilirim. Çünkü 6 yarışta 2 galibiyeti var. Bu sezon 5 kez yarıştı. İkisini kazandı yarışlarının. Diğerlerinde de hiç tabela dışına çıkmadı. Yanına ilave yapacaklar 5'in arkasında 7 numara Pek Kurt Bey gibi bir safkan düşünebilirsiniz mesela burada. Veya ekürleri düşünebilirsiniz. Yine belirttiğimiz üzere. Buğrahan yine yazılabilecek iyi diyebileceğimiz safkanlardandır. Ancak ben arkadaşlar burada 5 numara İsyanım geçilmez diyorum. Ve bu sebeple burada banko olarak veriyorum. 2 altılıyı da bağlayan ayakta. Bence tek olur bu at. Ya diğer atlarda çok beğendiğiniz bir isim varsa yazın, başka bir yerde tek arayın. Yani bu da bir seçenektir. Ama tabii ki 5 numara İsyanım şu anda çok uygun tek atılmaya. Hani kuponda risk alıp bir atı tek atıp geçeceğimiz durumda ben burada İsyanımı öneririm açıkçası, onu belirteyim. Rakipleri zaten saydık. Aklınıza takılan bir at varsa bunların içerisinde tabii ki yazın derim.
Gelelim 5. koşu Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu. Açık 3, 4 yukarı İngilizler 2100 kum pist yarışı. Arkadaşlar bu yarışta şimdi baktığımızda 13 safkan start alıyor. Bu koşuda arkadaşlar Yılmazhan 4 gün evvel start alıp yarış kazanmış bir isim olduğu için ben şansını az görüyorum. Baştan belirteyim. Geriye kalanların içerisinde Baba Abdullah 3 numara. Kesinlikle burada büyük favori. Kesinlikle büyük favori ama yalnız bırakamıyorum. Çünkü grup çok sert. Yani rakipleri kendisi de çok yakın düzeyde. 6 numara King Ömer. Kesinlikle es geçmeyin arkadaşlar. King Ömer es geçilecek bir at değil. 6 numara yazılsın derim. 7 numara Roşata yine yazılabilecek bir diğer isimdir. Burada 3, 6, 7 yazıyoruz. Bir de arkadaşlar Ribelki'de dikkat. Son yarış kötü koştu. Genişletmek isteyenler yazabilirler. O kötü yarışından öncesinde 5 koştu. 4 kez galip gelmişti. İlave yapmak isteyenler o isimde düşünebilir. Önceliğimiz arkadaşlar 3, 6, 7. Daha sonra da 13 numara değerlendirilebilir diyoruz burada. 6. koşuya geldik. 9'da koşulacak Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. Arkadaşlar şimdi 10 safkan var burada. 1 numara The Perfect River. 11 gün evvel ikinci olmuş bir isim olarak burada benim favorim. Bir de yanında 5 numara Racing Bull'u düşünebilirsiniz. Ya da 7 numara İngiliz Sene var burada yine düşünebilecek safkan. Ben mesela 2 numara Bülent'i de yazabileceğinizi düşünüyorum. O da bir üçüncülük elde etti son yarışında. Yine bu safkanlar burada değerlendirilebilir. Genişletmek istediğiniz ölçüde genişletebilirsiniz. Sıralama vermek gerekirse arkadaşlar burada 1, 5, 7 ondan sonra 2 şeklinde burada söyleyebiliriz bir sıralama. Bu şekilde geçelim. Ya bu tabi genişletme ölçeğinize bağlı olarak söylüyorum. Yani hepsini yazmanız gerekmiyor. Geniş kuponda hepsini yazabilirsiniz. 7. koşu arkadaşlar şart 2 x'li bir yarış. Geçtiğimiz sene boyunca şart 2'sini doldurmamış 4 yaşlı Arap atları, yani 3 yaşından beri doldurmamış. 1900 mesafe kumda çıkacaklar bu atlar. 10 safkan start alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada birden Mehmet 5 numara son yarış kazanmış bir isim olarak geliyor. Tabi son yarış kazanmasını burada büyük bir ölçüt olarak göremeyiz. Farkındayım ama şart 2 ve x'li olduğu için yarış 5 numara burada bir anda öne çıkıyor, sıyrılıyor diyebiliriz. 1 numara Adallım ikinci bir at olarak yazmak isteyenler için bir seçenek olabilir. Ancak birden Mehmet'e burada alternatif tek olarak alabilirsiniz. Onu da belirteyim. Yanına isteyenler 1 numara veya 6 numara veyahut da 4 numara ki kürü start alacaklar. Bu safkanları değerlendirmeye alabilirsiniz diyorum.
Geçiyorum 8. koşuya. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. Arkadaşlar Hızır Şah en son 8 gün evvel ikinci oldu. Burada bir alternatif tek daha olarak onu veriyoruz. Hızır Şah alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz Mahsun Turan'la birlikte. Tek atmak istemeyenler yanına 2 numara Doğu Ateşi, 4 numara Iceman ki 4 numaranın ekürüsü de var burada. O da son yarışında 5. olmuş bir safkan. Ve de 6 numara Venedi Vidi yazılabilir diyoruz genişletilmiş halinde. 9. koşuya geliyoruz. Son koşu arkadaşlar 14 handikap dişi. H3'lü bir yarış gördüğünüz gibi. Burada yine sınırın düşürüldüğünü görüyoruz. Handikap sınırını 45'e doğru. 4 yaş Arap atları 1800 kum pistte koşacaklar arkadaşlar. Gülbahar'ın burada en yüksek handikapa sahip olan safkan olarak gözümüze çarpıyor. Gülbahar'ımı yazalım bence. Çünkü son yarışı 6. olsa da bu sezon 2 kez yarış kazanmış bir isim olduğundan dolayı şu anda bence bir formla ilgili bir sıkıntısı yok. 2 numara Safiş kesinlikle yazılacak bir diğer isim. Yine daha yüksek handikaplı bir safkan. 14 gün evvel bir ikinciliği var. Bu sezon bir ikinciliği daha vardı. Bir de birincilik ve üçüncülüğü var. Sibo 3 numara yazılsın. 1, 2, 3'ü ayırmayalım arkadaşlar birbirinden. Bu 3 safkan kesinlikle herkesin yazması gerekiyor. Daha geniş kuponlarda 4 numara 2000 kızı, 6 numara Can Sabiha değerlendirmeye alınabilir. Ve de 11 numara Aşk son yarışta da vermiştik, kazanmıştı bu safkan. Yine burada da veriyoruz, değerlendirmeye alabilirsiniz geniş kuponlarda diyorum. Bir de Nehir'in kızına dikkat, 7 numara son ayakta yatmak istemeyenler için bir diğer seçenek olarak gözümüzün önüne geliyor bu safkanda. Bu şekilde arkadaşlar bu kuponu bitiriyoruz bu programı. Gerçekten zorlu bir program, farkındayım ancak yani özellikle de şu koşuda kesinlikle tek atmamız gerekiyor isyanımı. Ben isyanıma çok güveniyorum, onu belirteyim. Yani umarım beni yanıltmaz, böyle en geri falan gelirse gerçekten bu koşuda üzülürüm açıkçası. Son dönem performansı çok iyi olan bir safkan rakiplerine kıyasla. Ya sizin içinize sinmediyse şayet tabii farklı bir şey değerlendirebilirsiniz. Ama bence isyanım geçilmeyecektir burada. Kilosu da müsait. Yani yüksek bir kiloda start almıyor burada. 62-63 falan değil yani. O yüzden ben burada isyanım tek dedim arkadaşlar. Ya biliyorsunuz bu Şanlıurfa programında genelde tek atmak zor oluyor zaten. O yüzden bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. İstiyorsanız dediğim gibi tek atmadan bir program da yapabilirsiniz. Hepsine küçük ve orta ölçekte 2 at 3 at yazarak bütün ayakları geçip öyle bir denemede de bulunabilirsiniz. Bu da bir seçenektir. Zaten bütün atları verdik, biliyorsunuz ki nasıl olacağını oyunu. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. İstanbul ve Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onları da seyredebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.